Merhaba arkadaşlar. Ecoplas'ın değerleri nasıl oluştu? Aslında Ecoplas'ın değerleri dediğimiz değerler Türk milletinin ortak değerleridir. Kaybettiğimiz değerleri, bize unutturulmak istenen değerleri yaşatabilme mücadelesidir. İş hayatımda ben farklı yerlerde çalıştım. Ve ne yapmayacağımı iyi öğrendim. Ne yapacağımı zaman içerisinde öğreniyorum ama ne yapmayacağımı inanın iyi biliyorum. Henüz 14 yaşında olan bir şirkette bu mücadeleyi veriyoruz. Neyin mücadelesi? Adaletin, emanetin, liyakatın mücadelesini veriyoruz. Aslında ülkenin de uğraşmak zorunda olduğu bence birinci konular bunlar. Neden uğraşıyoruz? Nedeni basit. Bu millete, bu memlekete olan sevdamızdır. Bu ülkeye olan borcumuzdur. Çocuklarımıza karşı sorumluluğumuzdur. Nedeni özünde budur. Şimdi öncelikle şu soruyu kendimize soralım. Farklı konuşmalarda da dile getiriyorum. Biz kimiz, nasıl bir milletiz? Şimdi çok 19 Mayıs geliyor. 23 Nisan'ı kutladık. 18 Mart Çanakkale Zaferi yakında yaşandı. 7 düvele direnen, kendi değerlerine sahip çıkıp kendine olan saygısını kazanan bir millet miyiz? Komşusu açken tok yatmayan bir millet miyiz? Bir elin nesi var, iki elin sesi var diyen bir millet miyiz? Ya da insan ölürken duyarsız kalan, savunmasız kadınlara, çocuklara saldıracak kadar insani duygulardan uzak, kul hakkı yemede hiçbir sakınca görmeyen, farklılıklarımıza tahammül edemeyen bir millet. Değerlerimiz nasıl gitti? Şimdi biraz moral bozucu olacak ama şehitlerimiz daha morgda yatarken havai fişekli düğünler ile, insanlarımız bomba ile paramparça olurken televizyondaki o cıvık programların devam etmesiyle uçak kazası, sel, deprem felaketi, deprem enkazının durduramadığı o şen kahkahalar ile değerlerimiz gitti arkadaşlar. Hayat devam ediyor yılışıklığı ile hayat devam etti ama bizi biz yapan değerler öldü. Japonları çok sistemli oldukları için takdir ederiz. Hakikaten de öyledirler. Ben de gıpta ediyorum onlara. Koydukları sistemler yıllarca yaşamakta ve gelişmekte. Neden? Çünkü bu sistemleri ayakta tutan değerleri var. Hepiniz bilirsiniz, bu sektörde çalışan herkes bu sistemleri bilir. 5S sistemi. Hepimiz bunun için eğitimlere gideriz, öğreniriz.
Bizdeki karşılığı nedir aslında? Temizlik imandandır. Durum ortada. Takdiri size bırakıyorum. Verimlilik sistemi. Bizdeki karşılığı nedir? İki günü aynı olan ziyandadır. Durum ortada. Moda sistemi. Bizdeki karşılığı nedir? İsraf haramdır. Durum ortada. Şimdi neydi Ecoplas'ın değerleri? İnsana, çevreye, işe saygı, en iyi hedeflemek, dürüst ve güvenilir olmak. İşte Ecoplas'ın derdi her yaptığı, her işte bu kategoride, üç kategoride değerlendirdiği değerlerini yaşamaktır, yaşatmaktır. Ne diyor Yunus Emre? Neredeyse 800 yıl önceden bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz. İşte Ecoplas'ın özü budur arkadaşlar. Bu topraklarda doğduk, bu topraklarda büyüdük ve bu topraklarda öleceğiz. Asla yılmayacağız. Vatansever insan çaresiz değildir. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Değerlerimizi, kökümüzü asla ama asla unutmayacağız.